Bugün uzman bakışında tekstil sektöründe önemli ölçüde enerji tasarrufu sağlayan, üstelik tamamı Türk mühendisler tarafından geliştirilmiş olan bir teknolojiden bahsedeceğiz sizlere. Mustafa Bey, sanayide enerjinin önemi, anlamı nedir? Bize biraz bahseder misiniz?
Enerjisiz üretim yapmak imkansız. Ee, günümüzde enerjinin maliyetleri çok yükseldi. Daha önce bütün maliyetlerin arasındaki oran yüzde otuzlarken şimdi bu yüzde ellilere çıktı. Özellikle tekstil sektöründe bu bizi çok zorluyor. Türk mühendisleri olarak bu konuda çalışmalarımıza devam ediyoruz. Özellikle tekstil sektörünün ayakta kalması ve dünya ile yarışmaya devam etmesi için makine sektöründe yeni projeler, yeni patentler ve sonuçlar elde ediyoruz.
Peki Mustafa Bey, tekstilde kullanılan yeni nesil buharlama teknolojisinden biraz bahsedebilir misiniz?
Bu yeni nesil buharlama, bildiğiniz baskılı kumaşların boyar maddesinin kumaşa bağlanması için kullanılan bir teknoloji. Uzunca yıllardır, yüz yılı aşkın bir süredir bu Avrupalı makine üreticilerin tek elindeydi neredeyse. Ancak biz bu projeyi değiştirdik.
Yeni nesil buharlama teknolojisi daha az enerjiyle daha verimli olabiliyor.
Bir İtalyan makine yüz metreküp doğalgazla bu üretimi gerçekleştirirken Türk mühendislerinin ürettiği bu yeni nesil buharlama altı metreküp doğalgazla bu işi gayet rahat ve başarılı bir şekilde yapabilmekte. Tamamen yerli patente sahip olan bu ürün TÜBİTAK tarafından desteklendi. Aynı zamanda Enerji Bakanlığı tarafından da bu değerler onaylandı.
Peki Mustafa Bey, bu teknoloji nerede ve nasıl kullanılıyor?
Daha çok baskılı kumaşların, özellikle bayanların tercih ettiği o desenli kumaşlarımız var ya, o kumaşların üzerindeki desenlerin o kumaşın üzerine bağlanması için kullanılan bir teknoloji. Tekstilin büyük bir alanında var. Aynı zamanda yeni bölümleri var. Düz boyalı kumaşlarda da kullanılıyor. Kumaşın ön hazırlığı için de kullanılıyor. Açık buhar gerektiren her alanda kullanılmaya devam ediyor.
Peki dünyada ne durumdayız bu teknolojide?
Daha önce teknoloji takip ederken artık dünya bizi takip edecek hale geldi. Ülkemizdeki çalışan mühendisler, bilim adamları kesinlikle dünyadaki diğer arkadaşlardan çok daha başarılı haldeler. Bu da bunun bir örneği, bu bir başarı. Bununla övünüyoruz kesinlikle ve ihracata başladık.
K C R Interiors uzman bakışını sundu.